Selam. Yataktan selamlar. Niye yataktayım? Çünkü bu oyun yatakta geçecek değerli dostlar. Yataktan Sohbetler oyunumuzun adı. İşte ben de bu birazcık prova yapıyorum. Birazcık nasıl açı versem de sizlere en rahat şekilde kendimi göstersem diye. Ben eski okuldan geliyorum oğlum, öyle seyirciye kıçımı dönemem. Ama seyirciye dönmem gereken bazı yerlerim olabilir. Efendim, uzun süredir bu yatakta insana benzeyen Pandi dışında birisi yo- o, vardır ya. Boşandıktan sonra ve boşanmadan önce bir bazı insanlar <laughs> belki de şunu izleyenlerin arasında bile vardır. Bu yatağa misafir olmuşlardır. E hoş gelmişler ama ben uyanmadan giderlerse de beni hep memnun etmişlerdir. Yok öyle Teoman ayaklarım falan da. Barlanmayı sevmiyorum galiba. Evet evet ben barlanmayı sevmiyorum ya. Sevmiyorum oğlum. Narsist falan değilim. Sadece sorumluluk sevmiyorum ben. Vallahi bak. Vallahi yapabileceğim tek şey oyunculuk. Şu anda galiba onu yapıyorum. Bundan da mutluyum. <laughs> Oyunculuk da Türkiye'de en az para getiren iş. Oğlum dünyada böyleymiş diyorlar ama öyle değil lan. İngiltere'de bir müzikalde oynayan bir adam güzel para alıyordu ya. Ya da devlet tiyatrosu oyuncuları güzel maaş alıyorlar. Hmm. Ya tarla başı her maaşı var. Tanıştım birisiyle. Güzel de kızdı. Devlet tiyatrosu oyuncusuyla yatmak, e, devlet tiyatrosunda oynamakla aynı şey olur mu sizce? Ne dersiniz? Güzel sevişiyorlar ha. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Oyuncular güzel sevişir. Niye biliyor musunuz? E güzel rol yaparlar çünkü. Özellikle oyuncu kadınlar öyle güzel orgazm taklidi yaparlar ki gerçeğiyle ayırt edemezsiniz. Biliyorum. Biliyorum biliyorum. Nereden bildiğimi sormayın. Biliyorum işte. <laughs> Bu oyunda birçok şeyi soramayacaksınız. Oyundan sonra beni bulamazsınız. Çünkü niye? Çünkü ben kulisime seyirci almıyorum. Oğlum narsist değil de şimdi biz e, orta oyunu da çıktım ben. Ramazan oyununa da çıktım Fethiye'de. Makyajım var, bilmem ne var. Onu silmek istiyorsun çünkü o yapışıyor burana. Sakallarını kestirip niyeyse e, eski ekol sana bıyık çizdiriyor. Niye? Benim bıyığım var. Üzerini belirginleştiren yok. İlla. Seyirciye kıçınızı dönmeyin. Niye? Doğalında varsa seyirci benim kıçım yok mu? Ay seyirci ayakkabınızın altını görmemeli. Niye benim ayakkabımın altını görmüyor seyirci? Hayır benim ayakkabımın altını görse ne olacak? Etiket varsa çıkarırsın değil mi? Karakterin eski bir ayakkabı giyiyorsa eski bir ayakkabı giyersin. Bir oyunda, burada bu sahnede Bir oyunda kırmızı bir ayakkabı giydim. Ayakkabının önü delik. Bayağı delik. Eski bir ayakkabı. Kırmızı bir ayakkabı ama. Vay efendim o karakter kırmızı ayakkabı giyer mi diye bir sene konuştu. Çok bilmiş tiyatro eleştirmenleri. Lan kıçım kadar Fethiye'de. Neyin tiyatro eleştirisini yapıyorsun? Ayakkabı delik, dikkatli baktın mı mesela ayakkabının delik olduğunu biliyor musun? Ayrıca karakter gelişimi açısından da belki o karakter kırmızı ayakkabı giyebilecek bir karakterdir. Sen benim o karakteri nasıl yarattığımı bilmiyorsun ki. Neyin eleştirisini yapıyorsun yani, öyle değil mi? Ama yok, yok, yok. Ağzı olan konuşuyor. Sadece ağzı olan değil, götü olan da konuşuyor bu ülkede gerçi de. Neyse, bu konulara girmeyelim. Valla bu konulara girmeyelim, şu konulara girmeyelim. Hangi konulara gireceğiz? Valla en rahat edeceğim oyun bu galiba. Sürekli yatıyorum çünkü. <laughs> Bu oyunda var ya, öyle konulara gireceğim ki sizi yer yerinden oynayacak. Oba. Herkes aşırı namuslu, herkes aşırı edepli. Kim oğlum bu orospular? Herkes bu kadar edepli, herkes bu kadar namusluysa. Ben mesela aşırı derecede edepli bir insanım. İster inanın, ister inanmayın. <laughs> Oğlum yoga yapıyorum. Vücudum o yüzden esnek. Ha, yogadan da biraz para kazandım galiba ya. <laughs> Yogadan da para kazanılıyormuş. Oğlum ben video serisi hazırladım Instagram'a. Vallahi bak. Keriz silkeleme metotları diye. Bayağı keriz silkeleme metotlarını anlattım. İşte yogadır, tarottur. Sonra ne oldu biliyor musun? Evren. <laughs> O keriz silkeleme metotlarının hepsini kullandım. Bakın burada <laughs> kalıcı olarak dövmesi de var. <laughs> Ay, delilik ve oyunculuk çok ikisi yan yanadır. Deliler oyuncu olsaydı akıl hastanesinde kapatmak zorunda olmazlardı onları. Özellikle şu Napo, başına Napolyon, <laughs> niye delileri öyle tarif ederler ki? Delilerin başında sürekli Napolyon şapkası vardır. Niye bütün deliler kendini Napolyon zanneder? Oysa ki bir yetmiş boyunda bir adammış. Oğlum boy devede de var ama önünden eşek gidiyor derler. Benim boyum bir doksan. Ama gene şansım yok, gene şansım yok sayın seyirci. Kıçımı gördünüz mü? Kıçımı dönmedim değil mi size? Belki de dönmüşümdür. Nereden bileyim? Ama çok da umurumda değil. Oğlum oyunun adı Yataktan Sohbetler lan. Yataktan Sohbetler. Adam biliyor zaten yatakta e, neler yapılabileceğini. Ona göre gelmiş oyuna. Ona göre burada. Ona göre izliyor. Bir buçuk saatte ben bu herifin kara kaşına, kara gözüne, hmm, mavi lensine, güzel kaşlarına geldim diye düşünmez herhalde.
Oğlum bu da şey sürekli ay gözleriniz gerçek mi? Oğlum gerçeklik kime göre, neye göre? Bana göre gerçek mesela. Evet, senin benim gerçeğim bu. Senin gerçeğin ne? Gözleriniz gerçek mi? E benim amı. Gözlerim gerçek. Ha, ha, evet evet. Söylemeyi unuttum. Arada küfür de edeceğim. Ay tiyatroda asla küfür etmiyorlar. Sigara içmiyorlar. Ha, hadi sigarayı anlıyorum çünkü burası kapalı bir alan. Ve burada sigara içilmemeli. Ama karakter sigara içiyorsa onu ne yapacağız? Mesela ben mesela yataktan sohbetler, yatak odamda geçiyor olay ve ben asla kapalı ortamda sigara içmem. Ama ben kapalı ortamda sigara içen, yetmişlerde geçen bir oyunda oynuyorsam o sahnede o sigarayı içmeliyim. Konudan konuya atlamıyorum. Bunlar hep problem. Bunlar hep yaşanıyor. Bunlar hep birilerinin gördüğü şeyler. Bakayım. Mesela sahneye böyle kocaman bir ayna koysam ve aynadaki yansımamla beraber oynasam. Bu tek kişilik gösteri mi oluyor? Ne dersiniz? Bu biraz uzun oldu. Bunu ben YouTube'a mı koysam acaba? YouTube'a koysam izlenir mi acaba? İşte prova böyle bir şey. Hmm. <laughs> Şarkı söyleyeceğim size. Pandi, hayat nedir? <laughs> Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Bütün mesele. <clears throat> Ölmek uyumak. Ölmek uyumak sadece mi? İnsan uyuyunca mı bütün sıkıntılardan azade oluyor? <laughs> Uyuyunca ne oluyor la? İnsan uyuyor ya, nereye gidiyor acaba? Bazıları diyor ki ruhumuz çıkıyormuş bedenimizden. Öyle her yeri geziyormuş. Oğlum benim ruhum niye geziyor? Ben kendim gezmek istiyorum. Beş kuruş param olsaydı gezerdim. Herkes Tayland'a gitmek istiyor. Ben gittim, bir boka benzemiyor. Ha, masajı çok iyi. Beni bir Tayland masajcısının önünde Tayland'a gidip bıraksınlar, dönüşte alsınlar. Ben seviyorum Tay masajını. Diyorlar ki öteki bir kadınlar aslında erkekmiş. Oğlum politik doğruculuk hiç mi uğramadı lan sizin kasabaya? Onlar kadın, kendini kadın olarak tanımlıyorlar. Ay politik doğruculuk demişken. Abi bu politik doğruculuk beni çok yoruyor. Çok yoruluyorum ben. Cinsiyetçi küfür etme. Aman da Onur hassasmış. L G B T Q'ya doğru. Aman ipne demeyelim. Aman oğlum benim kalbim temiz lan. İpne derken hiçbir L G B T bireyi kastetmiyorum. Eğer L G B T birey gerçekten ipne değilse. Gerçekten ipneyse evet onu kastediyorum. Ama gerçekten ipne değilse herhangi sıradan bir insanı kastediyorum. Ben insan sevmiyorum ay, biliyor musun? Hiç sevmiyorum ben bu insanları. Yorucu lan. Bu politik doğruculuk olayı. Bir de bizim ülkede olmuyor amına koyayım. Bak. Bak olmuyor. Bak burada amına koyayım demek zorundasın. Bu ülkede küfür etmek zorundasın amına koyayım. Etmezsen cümlen tamamlanmıyor. İçin soğumuyor, rahatlamıyor. Yani. Şimdi bir ben var benden içeri.
Eski karım bana şey derdi. Sen Mehmet Günsür görünümlü bir Recep İvedik'sin. Doğru mu söylüyor acaba ya? Yani ben biraz Mehmet Günsür'e benziyorum galiba. <laughs> Recep İvedik kısmına hiç ciddiye almadım bile. <laughs> Galiba ciddiye almadığımdan boşandık. <laughs> Yataktan sohbetlerde görüşürüz.